Arkadaşlar merhaba. Parcafilosu.com'dan Yusuf ben. Bugün bilgi vereceğimiz ürünümüz fan rezistansı. Parça fan motorunun kasası, yani fan davlumbazı dediğimiz parçanın üzerinde genelde montajları sabittir. Ürünle ilgili arıza kaydı oluşturduğu zaman fan araç belli bir hararete gelmiş olsa bile fan motoru devreye girmez ve bu aracınızda ciddi sorunlara neden olabilir. Öncelikle aracın fanı açmadığı zaman genelde arıza yapacak parçalardan bir tanesi elimde gördüğünüz fan rezistansıdır. Bununla ilgili tespiti cihazlardan ve manuel olarak tesisat kontrolü yaparak tespit edilebilir. Araç özelliğine göre fan rezistansları değişmektedir. Aracınıza uyumlu fan rezistansını tespit ve temin için aracın şase numarasıyla beraber özellikle bilgi almak daha sağlıklı olacaktır. Aracınıza uyumlu fan rezistansını parcafilosu.com sitesini ziyaret ederek temin edebilirsiniz. Teşekkürler, iyi seyirler.